Birdenbire uçurumların sonu göründü. Ama yakınlaşmadığımdan bilirim. Bunca hayal nerede kaldı sen mi bilirsin? Sensiz uykularımdan dayanamam. Kalbimdeki acı güzel değil bilirim. Kendi kendimi verdim ellerine. Ben yaksam bu dünyayı, ne yarar güzelmiş neyime? Ama geldiğim bir yer var, o da sene. Sensiz kalbimin her köşesinde. Biraz ağlatır mısın sen beni de? Ben yaksam ateşimle gelsene.
Bucağı.